Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar.
Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar.
E se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Se tiver muito excitada, pode, pode dançar pelada.
Eu tô vidrado em você. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar.
Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar.
E se tiver muito excitada, pode dançar pelada. Se tiver muito excitada, pode, pode dançar pelada.
Eu tô vidrado em você. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero ver você descer. Balança a bunda agora, eu quero
yetmiş quest'i vur Malis'te.
Helal.
Bir sap aldım kafana.
Gel Bili Baba'dan da öldü.
Bir on aldım sana. Kürün gelecek.
Döndüm. Kit. Yürü yürü yürü.
Soldan beşler geliyor. Çık bana, çık geri, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Var C P çıkmış var.
Gel, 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 yürü hazır. Tor açtım gir. Tor açtım gir, aldım onu.
Bir tane aldım.
Ölme lan.
Bir tane aldım.
Devam et, devam et, devam et. Git oyna. Bu birli parazitli. Malisli. Z'den devam et.
Mobilyacı Malis. Simuk gel. Ölme, aldım on.
Kür attım.
Attım on kasını aldım.
İçindeki Makanzi'ye vur.
Doğru doğru Makanzi parazitli.
Öldü.
Kes. Z'den bir quit var. Bıraktır geri. Kafandaki iyi iliye dön bir yana hazır. Tıra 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 devam et. Kürümü alırsınız, aldım on K'mı.
Attım kürünü. Kürünü at.
Tamam dön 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 dön. Zogo kaldıracağım. Birliğe dön. Paraziti düştü. Bir anda döndü Priest hazır. Malis'e düştü. Süper havada düş. Tüh, devam et de gitti.
Crazy'ye vur. Yanındaki atama vur.
Zago'yu kaldırmaya gidiyorum.
Atama vur. Vur atama öldü. Yanındaki
Bir keselim. Şunu şunu bir keselim. Mark arkanda. Parazit Malis'te vur.
öldü.
Tam bir keko ya. Tam bir keko ya. Sana bir yürüsene bakayım. Hazırlan. Paraziti düştü. Eli yılda. Malis'te düş. Vur tekle. Devam et üstüne Z'den. Şu birliğe devam. Bu ne yapıyor lan? Deli mi lan bu? Şu Rakso.
Kür attım. Geldim
Jero dikkat et. Jero dikkat et içeride. Kör yiyeceksin. Aldım bir yön. Bir tur çık.
Magene var. Kür attım.
Bartender'a yürü, yürü yılanla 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 asasa iki bir hazır. Paraziti düştü. Vur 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 vur.
Kafan kör. Simurg alsana bir.
Beşler vuracak. Çık bana doğru bir tur. Bana doğru çık. Bana doğru çık. Çık bana doğru.
C P çiftli.
Çık bana doğru sen.
Kırcan hazır. Kır vur.
Göremedim.
Hazır hazır hazır.
Counter çiftle.
Hazır şimdi kır.
Kır, kürüstü kırık.
Şimdi kır.
Kürüstü kırdım.
Evet.
Çocuğun kür.
Hemen Warrior'a vur Malis. Warrior'a vur.
Rush var.
Evet rush'la.
Fullledim on yok.
Hemen Halis iki bir süperle vur. Evet.
Süper Malis atmadım.
Rush'lı.
Hemen solunda birli koş. Şimdi D B Malis tek yer.
D B Malis, D B Malis.
Tek yer. Tek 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 tek.
Kür pirideyim ben skill dönene kadar.
Devam et. Kürden sonra torlu.
Ben C C'deyim. Sen de
Küre geldim, sap
Bire
D B'ye git
gelecek.
devam et.
istiyorsan. C C'yi bana bırak.
Bire devam et. Bire devam et. Bire devam et.
Sen de git D B'ye.
Bire devam et.
Testo tek.
Yes Dominor, Twister kür.
Evet şuna vur.
Tamam aldım tekini.
Malis'li yakın vur.
Çek çek bunu.
Hemen yakın. Yakın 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 çevir vur.
Çocuğun tek kür.
İbo dikkat et.
Uzamıyor.
Fullledim.
Aldım kürünü.
İbo des atma atma atma. Tek attım.
Toju.
Devam et.
Ben Heren'in
Atma atma dok bin dokuz yüz yirmi
Şuna
elini düşürmeye gidiyorum.
attım.
şuna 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 hazır.
Bendeler. Bir şey
Buraya dön gel.
Hazır.
yapamazlar. Hazır.
D B'li patla.
Aldım aldım ben aldım. Küre durmayın abi.
Küre dön.
Kırdım onu ya.
iki. Hayır kanka niye kırdın?
Kırmadım. Kırmadım, kırmadım, kırmadım.
Malis.
Kür.
Kır.
Çocuğun tek.
Kırdım. Rush seksenli.
Fullledim.
Çocuğun kür.
Geri gel. Bir tur geri gel. Bir tur geri gel. Şu Elmorat Senior'ları kessene kanka. Kes şunları elimizi siliyor. Bir kapattım ben onları.
bin dokuz yüz altmış.
C P drop.
Counter açmadın değil mi?
Açtım demin.
Hazır Malis'le vur bire. Rush kırma olunca söyle. İbo tek tor.
Çocuğun tek.
Infolayacağım, infolayacağım.
Evet.
Bırak bırak tekini aldım. Kür.
Hemen şu four punch gelişine patla D B'li.
D B Malis o.
İptal, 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 iptal. Kür, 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 kür.
Sana kür aldım ben.
Hazır. Torlu patla.
Kırma geldi.
Kür. Seni verecek dikkat.
Hayır kırma. Bekle.
Yok yok kırmıyorum, ben anlıyorum
Fullledim.
Sana tek
sesini.
Hera'yı kıracağız.
bıraktım.
Kritik var, kritik var, hazır hazır hazır.
Devam et. Bire bire kıracağız hazır. Kır.
Hazır.
Kır görmedi elimi.
Kırık.
Malis'te.
Devam et. Devam et. Arkadaki Jessica'ya doğru koş.
Rush geldi.
Jessica'ya doğru koş.
D B atarsın.
Hera'yı rush'la. Hera'yı rush'la. Evet. Jessica'ya koş şimdi. Koş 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 koş. Bir link yok koş. Te varsa tektir.
Bana pres atabilirsin.
Malis'le patla. Patla arkası sapla.
Küre geldim.
Arka sapla. Devam et. Bire devam et. Bire devam et. Bire devam et. Çektiğine vuracaksın.
Kuri tek.
Çektiğine vuracaksın. Çektiğine vuracaksın. Hera iki.
Çocuğun kür.
Hera bir. Hazır.
Uzaksın.
Dön vur süperli. Emre artı bir ile Magi'ye. Emre artı bir yap.
Öldük.
Koş.
Fiesta kür.
Çeksin bir daha. Çeksin bir daha. Çeksin bir daha.
Kırma geldi.
Çektiği gibi. K e, C C'ye vur. C C'ye F iki vur. Birliğe vuracaksın sonra. Hazır. Kır vur.
Hazır.
Kır vur.
Tap gelecek taptan
Kırık.
Sapla vur.
Kır.
sonra vur. Kür.
Vur vur.
Hayır kürden sonra.
Fullledim.
Dört tutamadım.
Kırdı mıydın?
Kırdım.
Tamam. Bire devam et. Birinin üstünden inme.
Boz kür.
Rush var.
Küre geldim.
Doğancan abi risk alma. Bire devam et. Hazır. Tor.
Çocuğun tek sonra kür alacağım.
Ve patla.
ikiye attım çılgın. Devam et, devam et, devam et.
Rush var.
bire devam et, bire devam et, bire devam et. Koş.
Yandan D B var içimizde bak şey yapıyor.
Hayır, boş ver. Git bire, git bire D B'li patla.
Elimi kırıyor.
Patla. Volotek. Devam et. bire devam, bire devam, bire devam.
Aldım ben bırak.
Çektiği yerde devam et.
Rush'ım var, kırmam yok.
bire rush'la, bire rush'la koş. iki bir hazır. Emre yaklaş. Bekliyorum Emre yaklaş.
D B'li.
Hazır.
Aldım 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 kürünü.
Malisli rush'la.
Tekini de aldım.
Çektiği yerde devam et.
Bes.
Çektiği yerde devam et.
Niye çıktı
Warrior'a iki bir.
Devam et.
Torlu patla.
Tiesto kür.
Kırma geldi.
Warrior'a vur. Bekle, fullledim.
Aldım tekini.
Hera'yı kıracağız hazır. Kır vur.
Bir daha küre geldim.
Kır yetiştiler Malis'le.
Kırık. Kırık kırık kırık.
Devam et sonra Magi'ye. Koş Magi'ye, koş Magi'ye, koş Magi'ye D B'li. Koş, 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 koş.
Kuruyan tek.
Devam et, devam et Emre koş. C C vura vura git. C C'ye vur.
C C'yi aldım öne.
Yanında birsiz C C'ye vur.
Al abi beni öne.
Hemen iki. Hemen bir arkada sonra dön. Patla Malis'le. Beklemiyor, vur. Hemen varıyor içinde birli.
Tiesto tek.
F iki vur. Koş arkada Magis tekli bak koş.
Beni verdi kendime kür.
At bana koş süper.
Kırm rush var.
Patla.
Sikrimliyim abi.
Tamam fullledim ben yavrum. Devam et. Bire devam et. Rush var mı?
Rush var. Kırma evet.
Magi'ye koş.
Gerideyim.
At rush'ı vur Malis'le.
Evet.
Rush'lı.
Patla.
Yemedi. Kırma geldi.
Hazır.
Pancan abi tek.
Kıracaksın.
Gerideyim.
Bekle kürden sonra bekliyorum.
Küre gelemiyorum, gerideyim.
Evet Hera'ya vur. Hera'ya vur. Boş götürme.
Helak varmış buraya.
Boş gitme. Öyle gitme. Öyle
Artı
C C'yi aldım.
gitme. D B'li.
birdeyim ben.
Emre artı birli.
Gidiyorum öne.
Emre artı birli.
Küre geldim.
Evet. Koş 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 koş.
Yok yok, uzak uzak, bende yok.
Çocuğun tek kür.
Volotek Volotek. Geri gel bir tur. Bir tur geri gel.
Uzatamıyorum. Çok öndesiniz abi.
Bir tur dinleyin beni.
Kür uzatamıyorum.
Beni dinle. Beni dinle. Dön C C'ye kırmayacaksın. Hazır. E, F iki. Şimdi vur. Malis'le. Evet arkada Hera'ya koşacaksın şimdi hazır.
Fullledim ben bırak.
Ben de.
Sana aldım kürü, durma. Aldım aldım kürünü.
Tamam. Sıkıntı yok. Bir tur geri gel.
Tek.
Bir tur geri gel. Bana beni dinle. Warrior F iki vur. D B attım. Des attım. Evet.
Kırma rush hepsi
Bir fullledim ben,
Sonra
var.
bırak bana.
bana gel. Sonra bana gel. Vanza Rush hazır. At vur.
Malis'te var.
İptal şu. Sonra arkanda torlu.
Rush.
Evet.
Fullledim. Sonra
Volotek.
Kırma var.
kür alacağım.
Kırma var.
Evet. Hemen şuna F iki.
Küre geldim. Kür.
Şuna F iki. D B'li. Presli kıracaksın hazır.
seksen.
Arkada birli hazır.
seksen var kür.
Hazır.
Fulle. Fullledim.
Evet.
Birliğe devam et. iki. bir. Şimdi kır.
seksen çiftlesene.
Kırık.
Vur.
Çiftle çift.
Hadi. Dön arkaya bire devam et sonra. Magesine koş.
Sana tek.
Biri D C
Aldım tekini,
Onu aldım ben ona.
yedi.
aldım tekini.
Kim D C yedi?
Kuruyan tek.
Kim? Tiesto mu yedi? Tamam girersin koş. Şuna vur hazır. Malisli. Geri gel sonra sapattım. Dikkat et. Emre seni verecek. Dikkat et. Tek attım havadan.
Aldım tekini. Baktım.
Evet dön C C'ye.
Aldım.
Şu four punch'e F iki vur. D B attım F iki vur.
Rush var.
Kanka Hera'ya rush. Hera'ya rush. iki.
Bir fullledim ben, bırak bana.
Hera'ya bir. Şimdi at rush'ı vur torlu sağında.
Şimdi kür.
Evet fullledim. Devam et. Hemen sonra arkana bir anda dön. D B'li içinde. Seri vur. Hemen içine Emre'yi verdi. Emre'yi çıkar. Tek attım.
Kırma geldi.
Emre tek attım.
Tamam aldım aldım kürünü.
Dön arkandaki bire.
Bırak.
Malis.
Fullledim ben.
İptal. İptal iptal iptal. İçindeki Keşanlı hazır. Malisli.
Çocuğun tek.
Kırmayı sakla. Ben söyleyince fullledim.
Saklıyorum.
Çocuğun kür. Küre geldim.
Arkadaki arkadaki Halise.
Toplu kür.
Bırak bırak birli presle.
Aldım.
Bırak birli presle. Acele etme.
Küre geliyorum.
Bir tur geri gel. Kovalama.
Abdestli gel, kür gelmeyecek.
Gel geri. Gel geri. Geri gel. Beni dinle.
Buraya oturdum
Evet evet sapat.
Çocuğun tek kür.
Sıkıntı yok. Gel geri. Gel geri. Gel gel. Benle gel. Doğancan abi yakalanma. Evet gel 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 gel. Birliği kıracağız.
Wolf kür.
iki bir kır. Elimi görmedim.
Kırık.
Vur. Hemen koş şimdi arkaya bas kur. Koş. Koş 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 koş.
Beni ver tek.
Beni bırak. Beni bırak. Beni bırak. Çekme bir daha. Ben çek deyince. Dön arkandaki birli asas hazır. Dön patla. D B'li.
Rush'lı.
Hemen çık sonra.
Bir fullledim, bırak bana.
Sonra bana geri dön. Sonra bana geri dön. Fullledim. Fulllemedim. Yakın vur. Yakın vur. Malisli. Hem de skill sakla. Tek asassın skill sakla geri gel. Çık geri.
Çocuğun tek.
Aferin şunu. Samet çık oğlum, fullledim.
Kür.
Gel geri. Evet kuryanı salın öne. Keşanlı'ya döndüğü gibi iki bir Emre patla Malis'te.
Kür geldi, kür geldi. Rahat ol, kür geldi.
Patla. Patla. Sonra geri çık. Sonra geri
Kırma
Kuryan tek.
gel.
var ama defteyim. Yakını kırabilirim.
Tamam bekle. Gel geri. Kırmayı sakla. Halis'e vur. F iki vur torlu.
Bir tık on saniye.
Geri gel sonra. Sonra geri gel. T S O'yu
Ölür lan
Çocuğun tek.
alacağım.
bu F iki değil dümdüz.
T gel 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 gel.
Ah okey.
Bir şey olmaz. Gel kanka.
Kırma rush var.
Evet. K Rush birliği hazır. At rush'ı vur Malis'te.
Rush'lı. Rush tuttu. Rush tuttu.
Samet dikkat. Fullledim oğlum. Çok güzel.
Fullledim, bıraktım.
Hemen Halis'e F iki.
Kırma var.
F iki torlu. Hayır. F iki torlu. Koş önüne doğru. Hera'yı kıracağız hazır.
Ölür abi düz ölür.
iki bir Şim. Koş koş devam et. Koş.
Kürünüz geldi.
Dön dön yakın yakın hazır.
Hazır.
Kır vur. Kır vur seri.
Kırık.
Evet. Hemen dön Warrior'a vur. İçinde birli. Sonra bana bir tur geri dön.
Yaşam numarası. Bıraktım.
Bir tur geri dön. Tonunu atmaya gerek yok.
Tiesto kür.
Soldan gelen asas döner. İçerideki birli.
Wolf tek.
F iki F iki.
Küre geliyorum, bekle.
Hemen şu birli hazır. Desi yok patla süperli. Malisli.
Wolf tek kür.
Vur gel. Fullledim. Samet dikkat et. Samet dikkat
Küre
Rush var.
et.
Kırma yok.
geldim, fulle.
Geri gel. Bir tur geri gel şimdi. Şimdi geri gel. Evet. Keşanlı yaraş var mı hazır?
Hazır. Var var.
At raşı vur. Elimi görmedi vur.
Geldi kür.
Rush'lı yemedi.
Hemen geri dön. Evet. Birliğinin desi yok. Bekle onu. Bekle. Bekle. Döndüğü gibi kırmayacaksın.
Kırma gelmek üzere.
Kür geldi, rahat ol.
Hazır.
Kır, tamam. Kırma var.
Dön patla torlu. Dön patla.
Bir fullledim ben.
Fullledim. Bire devam et.
Ölür ölür ölür.
Bırak bırak.
Hemen içindeki Halis hazır. F iki vur.
Wolf tek kür.
İçine gelen sonra hazır. Dön patla Malisli içinde. Evet vur.
Kırmadım hala.
Kırma kırma kırma. Kırmayı sakla.
Fullledim,
Anlıyorum.
Evet birliği kıracağız.
bıraktım, kür alacağım.
Koş koş koş.
Çocuğun tek kür.
Sapları yok. Sapları yok. Hazır. iki bir kır vur. Kır vur çık.
Kırık.
Samet des çık.
Wolf tek
Fullledim. Geri gel. Geri gel. Eksiğim geri gel.
kür.
Geri gel. Şuna F iki vurursun.
Süpersin Emre.
Gel geri. Gel geri. Gel gel. F iki vur. Malis attım des at. F iki vur. Emre içeride kalma. Kür attım yavrum.
Rush var. Kırma yok.
Yo yo ben kanka yanınızdayım, sıkıntı yok.
Gel geri. Rush birliğe.
Kür.
Tor punch'a döndüğü gibi erken vurma hazır.
Hazır.
Geldiği gibi iki bir at.
Evet.
At vur.
Kürünüz geldi, rahat.
Yemedi.
Vur çık fullledim. Sıkıntı yok.
Bıraktım.
Gel geri. Hemen içindeki
Abi
Bir daha kür.
Tora'ya çevir.
cana bak.
Süperli.
Beni verdi. Ters yaptım abi.
Süperli. Sana tek attım yavrum. Kürünü al devam et.
Tamam, aldım ben kür.
Hemen şunu hazır.
Kırma geldi.
Kır vur.
Kırık.
Evet vur. Hemen
Kür.
Var skill var skill var skill var.
içindeki Halis. Halis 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 Halis. D B'li.
Fullledim ben.
Torlu. Kanka ton attırma. N P T yap. N P T yap. Vanza koş.
Kür.
Geri gel sonra. Sonra geri gel.
Ha kilitlendi
Çocuğun tek kür.
Hera'ya F iki vur.
soldaki. Punch kilitlendi.
Ya ben ton attım Durat alacağım ya vay.
Tamam geri gel. Gel geri.
Ice yedi la Hera.
Tamam tamam. Şuna vur.
Ölecek lan.
Şu, yakın vur. D B'li.
Debe atsana.
Rush var.
Malisli.
Yakın vur.
Debe Malis.
Evet. Tor da attım kafasına bir daha. Devam et tor pança.
Bir tur bana gel. Kürün gelecek.
Dönerse. İçindeki Elmer'e iki
Rush'a
Geldi kürün.
bir.
Geldi kürün. Rahat ol.
Malis'te kürle fullledim. Çıkma.
Kırma da gelmek üzere.
Bir daha kürün gelecek.
Kırmayı sakla. Samet dikkat et.
Rahat ol.
Tek attım oğlum. Tek attım.
Kırma rush var.
T S O nerede?
Asaslar gelince geri gel.
Geldi kürün.
Bir tur geri gel. Bak baskı yeme, geri gel.
Elim sende, on atacağım kanka.
Fullledim ben. Rahat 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 rahat.
Ters yaptım abi.
Dön şuna F iki vur. Dön şuna F iki vur Malis'te.
Geri gel sonra. At çık bir tur.
Küre geldim.
Bir tur çık.
Kırma rush var.
Ee, çık oradan.
Çık fullledim ben. Bırak bana.
Evet durma orada. Dön şuna iki, bir.
Ters yaptım bir daha alırsın.
iki tane vur geri gel.
Çocuğun kür.
iki vur geri gel. Gel buna kıracağız hazır. Hazır. Kır vur. Kır vur.
Crack.
Kendime tek.
Evet vur ona. Büyük varyorun desi yok. Büyük varyora vur. Torlu içinde birsiz. Büyük varyor birli. Tor deve. Şimdi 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 vur.
Rush'ı tuttum hala kanka.
Vur. Hemen küre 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 küre.
Kür gelecek, kür gelecek. Rahat ol.
iki, bir.
Şojun tek kür.
Patla Malis'le. Seri. Evet.
Rush attım. Gitti.
Halis'e vur. Halis'e vur. Yakın vur.
Alis Malis'te.
Süperli. Süper Malis. Güzel Malis.
Çocuğun tek kür.
Fullledim.
Ben süperledi.
Fullledim. Şimdi geri gel. Sapattım. Geri gel. Şuna dön vur. Dön vur. İçine geldi Malis'le.
Kürün geldi. Rahat ol.
Dön vur. Hemen içerideki yakın. Koş vur D B'li. İçinde. Toru da var.
Tap gelecek. Kür geldi.
Toru da var. Toru da var oğlum.
Rahat ol.
Toru da var oğlum.
Fullledim ben.
Körler körler. Mal gibi
Fullledim.
Bırak bana.
Geri devam.
bakıyorlar.
Geri devam.
Bana bırak.
Kırma geldi.
Artık baskı. Artık baskı. Koş. Kır var mı?
Var.
Kür gelecek.
Hazır. Yaklaş. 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 Yaklaş.
Wolf tek kür.
Yaklaş. Kır vur.
Crack.
Hadi vur. Fullledim. Çıkma.
Küre geldim fulle.
Bire devam. Tor.
Kürledim.
Lu patla. Patla.
Aldım iki.
Şozun tek oğlum. Sıkıntı yok. Dön yakın.
seksen var ya.
Yakın. Yakın.
Aç.
Yakın. Yakın.
Rush var.
Tım.
Yakın. Yakın. Eline ya.
Çifle çifle çifle.
Eline. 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 Eline F iki vur.
Yürü yürü mage.
F iki vur. Büyük varyoya iki.
seksen çifle.
bir. Patla. Malis'te. İbo dikkat et.
Rush'lı.
Fullledim ben. Bırak bana.
Emre dikkat. Fullledim. Geri gel.
Devam devam. Onu aldı götürdü.
Close.
Beni alsana.
Evet içindeki yakına vur. Yakın yakın asas D B'li.
Ben üstüme çık.
İçinde dön.
Malisli. D B Malisli.
Dön şimdi Halis'e vur. İçinde Malis'te des yetişmeyecek vur. Vur vur ben de yaklaş. Sonra bana geri dön. Geri dön.
Kırma geldi.
Tamam gel geri gel geri gel geri. Sapattım bak kill vermiyorsun. Şuna F iki vur. Şuna F iki vur. Malis'le içine gelen Vanz'a bıraktım.
Kürün geldi.
Vanz'a bıraktım.
Tiesto tek.
Geri gel bir tur fullledim. Büyük varyora patlıyorsun. iki bir.
Hazır.
Kürdeyim on alırsın.
Aynı anda rush'la vur. Evet.
Aldım onu.
Hemen sağda yakın pres.
Bıraktım.
D B li patla.
Bir daha kür. Şimdi on aldım.
Bıraktım. Hemen Vanz iki bir süperli.
Onu kırdım bu arada kanka. Rush var şu an.
Kanka kırmayı ben söyleyeyim.
Rush'lı. Rush tuttu.
Malis'i de var.
Rush tuttu.
Evet hemen içindeki yakın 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 yakın. Koşma yakın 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 oyna.
Devam et. Kürün sıfır sıfır gelecek.
Evet skill var mı? Keşanlı iki bir
Çocuğun tek.
Yok bende.
patla D B Malis. Evet sonra geri gel.
Geldi kürün.
Fullledim. Samet ölme.
Bıraktım. Sana tek atmadım.
Saplı. Çok içeride kalma C C. Halis'e gelişine iki bir şimdi patla çık Torlu.
Kür. Çocuğun tek.
İbo tek.
Çocuğun kür.
İbo tek çıkma.
Monkey banana, me na liputana, monkey banana. Monkey banana, me feel it a banana, monkey banana.
Monkey banana, me na.
Putana, monkey banana. Monkey banana, me vilita janana. Monkey banana. Monkey banana, minali putana. Monkey banana. Monkey banana, me vilita janana. Monkey banana.
Monkey banana, minali putana, monkey banana. Monkey banana, me filita janana, monkey banana. Monkey banana, minali putana, monkey banana. Monkey banana, me filita janana, monkey banana.
Monkey banana, minali putana. Monkey banana. Monkey banana, me vilita janana. Monkey banana. Monkey banana, minali putana. Monkey banana.